Herkese merhabalar. BUGES yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kapsamında düzenlenen satranç şampiyonamızda artık sonlara doğru geliyoruz. Bugün final grubu maçları oynanacak. Finale çıkan oyuncularımız Enes Erden ve Muhammet Balcı oldu. Üçüncülük maçına çıkmayı garantileyen Oğuzhan Sevim. Bakalım Oğuzhan Sevim'in rakibi kim olacak? Mehmet Kurt'la Furkan Değmez. Şimdi canlı yayınlayacağımız maçta Oğuzhan Sevim'in rakibi olacak. Hoş geldiniz. Mehmet hoş geldin. Furkan hoş geldin.
Bulduk Ali abi.
Hoş bulduk abi.
Muhammet Balcı da yorumlarıyla maçı sizlere nakletmemize yardımcı olacak. Muhammed sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Dünkü yorumlardan dolayı e, büyük bir beğeni var. Onun için sana da teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Soracağınız soru yoksa arkadaşlar hemen hızlıca maça başlayalım. E, beyazlarla Mehmet Kurt, siyahlarla Furkan Değmez oynayacak. Soracağınız bir şey yok herhalde.
Yok abi.
Evet Mehmet, senin hamlenle birlikte oyunu başlatabiliriz.
Beyaz E, e, E dört.
E dört,
Edirne beş.
Edirne beş,
At e, Fransa üç.
At Fransa üç,
At Ceyhan altı.
At Ceyhan altı,
Fil Ceyhan dört.
Fil Ceyhan dört. Açılışlarla ilgili bir öngörün var mı Muhammed?
Fil Ceyhan beş.
Beyazlarda Mehmet Kurt mu oynuyordu?
Evet. Fil Ceyhan beş siyahlarda Furkan Değmez'in hamlesi geldi.
Ee, evet, Mehmet abimizin e, genelde
Ceyhan üç.
Ceyhan üç hamlesi geldi beyazlardan.
tercih ettiği İtalyan açılışını oynuyor genelde Mehmet Kurt abi. E, bu açılışta biraz deneyimli.
At Fransa altı.
Belki de Furkan e, biraz daha kafasını karıştırsaydı,
At Fransa altı geldi Furkan'dan.
farklı varyantlara girseydi belki daha iyi olabilirdi Furkan için.
D dört.
D dört. Mehmet Kurt'tan beyazlardan gelen hamle. on dokuz dakika süresi var Furkan Değmez'in. on dokuz dakika on saniyesi de Mehmet Kurt'un var. Hamle sırası siyahlarda.
Edirne çarpı Denizli dört.
E çarpı Denizli dört. Hamle sırası beyazlarda. Muhammed, yakaladığın ayrıntı olduğu zaman hemen paylaşabilirsin. İlle de söz hakkı bekleme.
Hı hı. Buralar teori zaten.
Edirne beş.
Ee, iki tarafta muhtemelen bu hamleleri ezbere oynuyor.
Evet. Edirne beş hamlesi geldi bu arada beyazlardan.
Evet. Edirne beş. Bu hamle belki biraz şüpheli olabilir. Çünkü burada doğru devam yolu e, piyonu alıp C çarpı D dört alarak devam etmek.
Hmm.
Şimdi siyahlar D beş ile karşılık verebilir çünkü.
At Edirne dört.
At Edirne dört. Furkan Değmez'den. on sekiz dakika yirmi beş saniyesi var Mehmet Kurt'un. Hamle sırası Mehmet'te. Furkan ne düşünmüş olabilir Muhammed?
E, muhtemelen D piyonunun önünü açıp F iki piyonuna baskı yapmak için E dörde geldi ama o beyazlar rok attıktan sonra o atın orada,
Çok bir hükmü kalmayacak.
evet, ve gidecek başka bir karesi de yok şu an. Düşebilir.
Fil D beş.
Fil
Denizli beş.
Fil Denizli Fil Denizli beş beyazlarda. Evet. on yedi dakika elli bir saniyesi var Furkan Değmez'in. Hamle sırası Furkan'da. Siyah taşlarla oynuyor Furkan.
Aslında at E dört yerine D beş oynasaydı muhtemelen daha doğru olabilirdi.
Evet. Burada risk daha mı fazla Muhammed?
Evet. Şimdi bu at ne olacak? F beş mi sürecek acaba? Atı koruması gerekiyor.
Muhtemelen dediğin hamle olacaktır. Çünkü gelişim olarak da çok iyi değil. Görebildiğim kadarıyla. Sen ne dersin?
Evet. Biraz da o sıkıntı var.
on altı dakika yirmi beş saniyesi var Furkan Değmez'in. Hamle sırası siyahlarda, Furkan'da.
Belki de başka bir kurtuluş yolu arıyor ama muhtemelen tek çare F beş.
Evet.
Bu kadar vakit harcamaması gerekiyor.
Evet. Dün de öyle bir sıkıntı oldu zaten.
Evet.
Süre sıkıntısını çok yaşayan bir oyuncu. on beş dakika elli iki saniyesi var Furkan Değmez'in. Muhammed, bu formatı nasıl buldun? Biraz da bundan bahset. Bu Türkiye'de bir ilk görme engelliler camiasında.
Ee, açıkçası bu şekilde maçlar daha güzel izleniyor. Hem e, kuru kuru maçı izlemek yerine bir kişinin yorumlaması ve bu şerefin de bana ait olması
At çarpı Fransa iki.
At çarpı Fransa iki geldi bu arada Furkan'dan.
gerçekten. At çarpı Fransa iki.
Evet.
Hmm.
Şah çarpı Fransa iki.
Muhtemelen bunu hesaplıyordu.
Şah çarpı Fransa iki.
Denizli çarpı Ceyhan üç.
Denizli çarpı Ceyhan üç. on altı dakika elli üç saniyesi var Mehmet Kurt'un. on dört dakika elli dokuz saniyesi var Furkan Değmez'in.
Şah Fransa bir.
Şah Fransa bir.
Fransa, evet, Fransa bir.
Evet. Beyazların son hamlesi oldu.
C çarpı Bursa iki.
Belki e,
C çarpı Bursa iki geldi.
Fil çarpı Bursa iki.
Şah Fransa bir yerine Şah Giresun üçten daha sonra H üç, Şah H iki oynayarak hem kalenin önünde tıkamamış olurdu.
Fil çarpı Bursa iki geldi. Oyun ilginç bir hal aldı.
Kısa rok.
Furkan anlaşılmadı.
Evet.
Kısa rok abi.
Kısa rok tamam. Siyahlardan kısa rok. İşler değişebilir bence. Baktığımız zaman bir at kaybı var siyahların.
At Ceyhan üç.
E,
At Ceyhan üç beyazlardan. Beyazlar dört piyon kaybetmiş. Siyahlar bir piyon bir at kaybetmiş.
yani üç piyona alet değişmiş oldu.
Evet.
Eğer bu üstünlüğünü oyun sonuna taşıyabilirse siyahlar, üç piyon oyun sonunda bir attan çok daha fazla değerli olacak.
Evet.
Ama oyun ortasında biraz bunun zorluğunu çekebilir.
Ne kadar oyunu tutabilirse sonlara doğru daha avantajlı mı olur diyorsun.
Evet.
Evet. on üç dakika kırk sekiz saniyesi var Furkan Değmez'in. on altı dakika beş saniyesi de Mehmet Kurt'un var.
Denizli altı.
Denizli altı Furkan Değmez'den. Mehmet Kurt'ta hamle sırası on beş dakika kırk üç saniyesi var.
At Edirne dört.
At Edirne dört beyazlardan gelen hamle. Neler olabilir Muhammed?
Evet, e, beyazlar fil çiftini elde etmek istiyor. Muhtemelen siyahlar filini B altıya kaçacak. E, yani o fili vermesi çok da mantıklı değil.
Evet.
E, belki beyazlar da bu tempolu at manevralarıyla şah kanadına atlarını taşıyıp oradan bir şah kanadı atağı yapabilir ki E beş piyonu da biraz orada destekliyor. E, siyah taşların şah kanadına yardıma gelmesini biraz engelliyor.
Evet.
E,
Fil Bolu altı.
Fil Bolu altı. Evet Muhammed. Söylediğin oldu. on beş dakika sekiz saniyesi var Mehmet Kurt'un. on iki dakika dokuz saniyesi var Furkan Değmez'in.
E, Edirne çarpı e, Diyarbakır altı.
E çarpı Denizli altı.
Diyarbakır altı.
Beyazların dört piyon kaybı, siyahların iki piyon bir at kaybı var. Hamle sırası Furkan Değmez'de, on bir dakika elli saniyesi var.
C çarpı Denizli altı.
şimdi vezirle alamaz.
C çarpı, evet, söyle, tam söylüyordun.
C piyonuyla C piyonuyla aldığı zaman evet,
C piyonuyla aldı.
e, şimdi ayrı bir piyonu oluştu siyahların. E, beyazlar baskı kurabilir bu D altı.
Bu, bu büyük bir dezavantaj mıdır? Ayrık piyon.
Evet, bu piyon evet dezavantaj. Düşmeye çok yakın. E, fil A üç gibi hamlelerle piyona baskı arttırılabilir. Bu yüzden o piyon pek sağlam gözükmüyor.
Evet.
Hamle sırası beyazlarda.
Vezir Ceyhan iki.
Vezir Ceyhan iki. Hamle sırası Furkan'da. Muhammed, D altıdaki piyonun tek başına olması, e, ayrı olması diğer piyonlardan bir taş değişimine gitmekte kullanılabilir mi? Mesela at Edirne beş hamlesi olabilir mi? Oyuncular sesimi duymuyor. Sadece izleyiciler ve sen duyuyorsun.
Hı hı. E, at hı, evet, at Edirne beş taş değişimi için hem e, mantıklı bir hamle olarak gözüküyor. Hem vezirler hem atlar. E,
on dakika altı saniyesi var Furkan Deymez'in.
belki
Anlaşılmadı.
At Edirne yedi. At Edirne yedi abi.
At Edirne yedi hamlesi geldi.
at Edirne.
At Edirne yedi.
Vezir e, Ceyhan üç.
Vezir Ceyhan üç.
Vezir Ceyhan üç.
Evet. Ben bunu daha farklı yön, yollardan yapar diye düşündüm. Bu arada oyunculara giden sesimi kapatayım ki. Burada bir beyazlardan at E'deki at Giresun beş hamlesi vezirden önce beklemiştim. Sen ne dersin Muhammed?
Ee, evet, zaten biraz apaçık belliydi. Beyaz taşlar şah kanadına e, saldırmak için oldukça müsait. Bu atların G beşe zıplayabilmeleri e, bir olanak. Belki F altıda siyahların bir atı olsaydı oraları savunabilirdi ama
Fransa altı.
Fransa altı hamlesi geldi. Furkan.
That move puts your king in check by the bishop on the attack.
Ee, Fransa altı hamlesi illegal. Açmazda çünkü fil açmazında.
Evet.
Hatalı hamle bir oldu. Furkan.
Tamam. Ee, at Fransa beş.
At Fransa beş. İmkansız hamle yaptığı zaman insan biraz da strese giriyor.
at Fransa.
Ben oynarken de hem rakibimde hem bende o stresin oluştuğunu görüyordum. Sen ne diyorsun Muhammed?
Evet, imkansız hamle yaptığımızda yani değişik bir durum oluyor. Çünkü yani bir şeyi kaçırmış oluyorsun. Ee, ama şimdi bu at F beş hamlesi G dört ile saptırılırsa e, siyahların atı oradan oynatam oynatamıyor siyahlar. At kaybı olabilir.
Hamle sırası beyazlarda Mehmet Kurt'ta on iki dakika kırk saniyesi var. sekiz dakika yirmi yedi saniyesi de Furkan Değmez'in var.
G dört.
G dört hamlesi geldi. Evet.
Belki şimdi hmm,
Taş bir B dört. Tamam.
at E üç ile şah temposuyla kaçırmayı deneyebilir. Ama sonrasında matı, matı.
A- ama evet. Yani o çok bir fayda getirmeyecektir. Sadece bir de kayıp olacaktır eğer onu oynarsa.
Yani matı tutmak da bir mesele. Belki de o dediğimiz yerde at E yedi gibi pasif bir hamle yerine at E beş ile oynasaydı.
Büyük mesele. Olsaydı evet biraz daha farklı olabilirdi. Belki yine kayıp yaşayacaktı ama
Evet.
bu duruma gelmeyebilirdi durum.
Yani,
yedi dakika yirmi üç saniyesi var Furkan Değmez'in.
At Edirne üç şah.
At Edirne üç şah geldi. At Edirne üç şah.
You can't move your opponent's pieces.
Pardon. Yanlış oynadım ben onu. Geriye aldım. Hemen devam ediyorum. At Edirne üç şah. Evet. Beyazların beş piyon kaybı. Siyahların iki piyon bir at kaybı var. on iki dakika on saniyesi var Mehmet Kurt'un. sekiz dakika yirmi üç saniyesi var Furkan Değmez'in. Siyahlar için kısa bir soluklanma diyebilir miyiz Muhammed?
evet biraz öyle oldu. Belki e, ben de atı üç söylemiştim ama atı F beşte bırakıp e, matı tutmak için bir kaza bir hamle daha kazanmak e, daha iyi
Evet.
Pekala.
olabilirdi belki.
E, e, Edirne e, şey, Şah Edirne iki.
Şimdi ben
Şah Edirne iki oynadı beyazlar. Mehmet kısadan bitirmek için hiç başka bir şeyle de uğraşmıyor. En küçük bir dalgınlıkta hemen matı yapmak için fedalara da hiç bakmıyor. Önemli bir avantajı var. Öyle değil mi Muhammed?
evet, şu an ben mesela matı tutacak mantıklı bir hamle göremiyorum.
Göremiyorsun, öyle mi?
Altı piyonu F yedi oynadı.
Vezir Fransa altı.
Vezir Fransa altı.
Vezir at E dörtteki at oraya da.
At çarpı Fransa altı.
Evet, at çarpı Fransa altı.
Şah H bir, e, Şah H sekiz.
Şah H sekiz. Burayı fena oynamadı Muhammed bence Furkan.
Evet. Belki atı, e, o at hamlesi biraz onu yaktı diyebiliriz.
Evet. Siyahlar veziri kaybetti. Bir vezir, bir at, iki piyon kaybı var. Beyazların beş piyon kaybı var. Hamle sırası beyazlarda on dakika yirmi sekiz saniyesi var Mehmet Kurt'un. yedi dakika on bir saniyesi var Furkan Değmez'in.
Beyazlar da açıkçası gayet e, saldırgan oynadı.
At çarpı e, H yedi.
Hı. Ve İtalyan açılışı da
At çarpı H yedi geldi. Evet, devam edebilirsin Muhammed.
İtalyan açılışı da Mehmet Kurt abinin e, en iyi bildiği açılışlardan bir tanesi. E, belki de Furkan bu onun bildiği bir sulara gelmemeliydi.
Sıra Furkan'da değil mi? Ben a- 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 atla H yedi miydi?
E, daha değişik bir açılışla başlayabilir.
Sıra Furkan da evet.
Heh, tamam tamam abi, ben yanlış yanlış duydum galiba.
Şu an alırsa G yedi mat, almazsa da G yediden mat ama gerçi
Burada bir sürüş gelebilir.
kale hmm,
Furkan için işler oldukça zora girdi. Öyle değil mi? Ya veziri kaybetti zaten.
evet vezir.
Yani sürede de çok geride.
Evet.
altı dakika dokuz saniyesi var Furkan'ın. on dakika on saniyesi var Mehmet Kurt'un.
Şimdi F altı sürse G beş var. Kale G sekiz oynasa e, at F altı var.
Kale G sekiz.
Kale G sekiz hamlesi geldi.
Fil çarpı Fransa yedi.
Fil çarpı Fransa yedi.
beş dakika otuz saniyesi kaldı Furkan'ın. dokuz dakika kırk iki saniyesi var Mehmet Kurt'un.
Şah çarpı ata yedi.
Şah çarpı Atay yedi.
Fil çarpı e, Giresun sekiz.
Fil çarpı Giresun sekiz. dört dakika elli sekiz saniyesi var Furkan Değmez'in. dokuz dakika otuz dört saniyesi var Mehmet Kurt'un.
Şah Giresun altı.
Anlaşılmadı.
Şah Giresun altı.
Şah Giresun altı. Evet.
Vezir çarpı Giresun yedi.
Vezir çarpı Giresun yedi ve Furkan Değmez için oyun bitiyor. Tebrik ediyorum Mehmet. Tebrik ediyorum Furkan.
Teşekkür ederim.
Tebrikler Mehmet abi.
Ee,
Ey- Eyvallah, eyvallah, eyvallah Furkan kardeşim.
Ben de iki oyuncuyu da tebrik ediyorum.
Sana, sana da tebrikler.
Ee, beyazlar gerçekten güzel oynadı.
Başarılar.
Ee, ama siyahlar da ondan aşağı kalır bir oyun sergilemedi açıkçası.
evet. Evet. İki oyuncuyu da tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. Muhammed, sana da yorumların için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Final maçında Muhammed'e, üçüncülük maçında da Mehmet Kurt'a başarılar diliyorum.
Başarılar diliyorum.
Görüşmek üzere.